Merhaba. Evet, uzun zamandır aslında hayalini kurduğumuz dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu yaşayan bireylerin dünyasına ışık tutmak için bir YouTube serisiyle karşınızdayız. Sevgili DEHB koçum Alev Altuğ ile birlikteyiz. Sizler için çeşitli aralıklarla bazen bu şekilde bazen de canlı olarak bir araya geleceğimiz YouTube serileri hazırladık. Evet, aslında şöyle bir minik tanışalım, o şekilde bir başlayalım isterim. Sen kimsin, neler yapıyorsun, DEHB koçluğu hikayen ve bugün şöyle anlaşılacağı gibi aslında böyle DEHB'li olmak ve uzaylı olmak arasındaki bağlantıdan biraz bahsedeceğiz ilk bölümü özel olarak. Evet.
Teşekkürler. Evet, çok uzun zamandır aslında Sevcan'la konuşup bu konuyla ilgili nasıl bir proje üretebileceğimizi düşünüyorduk. Sonra hem eğlenceli hem keyif alabileceğimiz hem de gerçekten DEHB'le ilgili, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğuyla ilgili daha derin bilgilere ihtiyaç duyan kişilere yardımcı olabileceğimiz bir yayın serisinde hemfikir olduk büyük bir heyecanla. Malum bu da DEHB'lilerin herhalde hızla heyecanlandığı konulardan birine örnek olsa gerek. İsterseniz bu bölümde biraz da şeyle başlayalım. Sevcan, sosyal medyada bu DEHB'le ilgili çok ciddi bir kirlilik var. DEHB açılımının da ne olduğunu maalesef ki bilmeyenler de karşımıza çıkıyor. DEHB nedirle kısaca başlarsak hani ve ne değildir'i biraz konuşabiliriz. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu. ADHD olarak da karşımıza kimi zaman yayınlarda ya da sosyal medya hesaplarında çıkabilir. Ama genel olarak bu tanıyla teşhis almış kişilerin ömür boyu şikayet yaşadıkları belli durumları kapsayan aslında bir spektrum. Bu bir bozukluk değil, bu bir hastalık değil, aslında hiçbiri değil. Sadece farklı bir spektrum. Onun dışında nasıl?
Şöyle aslında çok güzel söyledin. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olarak biz bunu biliyoruz. Ancak şu anda daha böyle nöroçeşitlilik dediğimiz hani bir bozukluk ya da bir hastalık gibi kabul edilmiyor.
Aynen.
Şöyle, evet, şu an sosyal medyada ta ki seninle yolum kesişene kadar bugün aslında başlıkta uzaylı değil DEHB'liymişim. Çünkü seninle tanışmak benim bu anlamda hayatımı değiştirdi.
Yani şöyle sosyal medyaya baktığımda sürekli kapı kollarına takılan, sürekli düşen, sürekli bir sakarlıkmış gibi, sadece bir unutkanlıktan ibaretmiş gibi gözüküyor ama aslında yapmış olduğumuz koçluk görüşmeleri sonrasında ben şunu fark ettim. Bu hayatımın her yerine sirayet etmiş. O yüzden ben böyle ilk tanılarımızdan, ilk hikayelerimizden biraz bahsetmek isterim.
Harika.
Sen nasıl tanı aldın? Sonrasında nasıl hissettin? Sonrasında ben de biraz böyle ufak hikayemden bahsedeyim.
Tamam, harika. Çok güzel bir nokta aslında. Zaten hani hem bizim bu yayınlarımızla ulaşmak istediğimiz, hem benim koçluk süreçlerinde üzerinde özellikle durduğum, hem de podcastlerde özellikle bahsetmek istediğim şey aslında hem farkındalık kazanabilmek, hem de bu farkındalığı doğru şekilde kazanabilmek. Yani şimdi farkındalık dediğimizde hepimiz bir noktaya odaklanabiliyoruz ama bu farkındalığın da doğru olması bence çok büyük gereklilik gösteriyor. Dediğin gibi bugün hani ben de DEHB'li olduğumu söylediğim sohbetlerin birçoğunda yani sorsan her iki unutan kendini DEHB'li zannediyor. Keşke o kadar basit olsa aslında yaşadıklarımızın hikayesine bakılınca ortada tabii ki hani buzdağının sadece görünen kısmını konuşuyoruz. Bir de buzdağının içimizde görünmeyen katman katman çok ciddi alanları var. Ben nasıl teşhis aldım? Ya bence hani benim çocukluk yaşlarımda eğer bugünün koşulları gibi DEHB'le ilgili farkındalık yüksek olsaydı, hekimler tanı koyabiliyor olsaydı kız çocuklarına, bence beni ilk 3 saniyede yapıştırırlardı. Çok bariz bir çocukluk geçirdim bu konuyla ilgili çünkü. Ama tabii ki bilmeden yaşadığınız için yıllar boyunca, ki ben 45 yaşımda teşhis aldım, bunu normalize etmeyi öğreniyorsunuz. Bir insan psikolojisi hayatta var olabilmek için kendisine çok farklı savunma mekanizmaları yaratabiliyor. Çok farklı rollere girebiliyor, çok farklı maskeler edinebiliyor. Bir şekilde gizleyebiliyorsunuz aslında defekt olduğunuz gördüğünüz noktaları. Dolayısıyla da farkında olmadan, bilincinde olmadan içselleştirdiğiniz birçok özellikle birlikte de yaş alıyorsunuz. Ben hep söylediğim gibi herkesin de bir aslında çok kişisel bir yolculuk. Bence parmak izi gibi bir şey. Yani çünkü yaşadığınız koşullar, büyüdüğünüz aile, arkadaş ortamı, bütün bunlar aslında ve karakteriniz, hatta burcunuz. <laughs> Yani biliyorsun bu noktaya giriyorum. Bence kesin girmeliyiz. Gerçekten uzun vadede DEHB ile olan birlikteliğinizi çok ciddi anlamda şekillendiriyor.
Benim kızım da DEHB'li ve ben onun sayesinde aslında DEHB'li olduğumu öğrendim. Ara ara kendime de kızmıyor değilim. Neden hani kızımı daha geç bir doktora götürdüm, bu konuyla ilgili destek ihtiyacı içerisinde bulundum. Sanırım bunun temel sebebi şuydu. O kadar kendimle özdeşleştirmiştim ki onda gördüğüm şeyleri, işte bunun içerisinde dağınıklık olsun, organize olamamak olsun, işte sakarlık olsun, sürekli bir görevi unutmak olsun, motivasyonu uzun sürdürememek vesaire vesaire ya da sosyal ilişkiler açısından zorlandığı noktalarda. Hep ben kendi çocukluğumu gördüğüm için yani okey normal, hani ben de böyleydim. Yani bir şey olsa bende de olurdu herhalde falan gibi.
Çok normal geliyor.
<laughs> Çok normal bir şekilde ilerledik ama sonra geldiğimiz bir noktada biraz duygusal regülasyonla ilgili, duygusal düzenlemelerle ilgili bozukluklarda artık bir doktora başvurduğumuzda ilk kızım teşhis aldı.
<laughs>
Ondan sonra ampul yandı zaten. Yani dedim demek ki bendeki de buymuş, demek ki biz bu yüzden benziyor olabilir miyiz diye kendim bir uzman doktora başvurdum ve nitekim ben de teşhis aldım ama o teşhis de çok komik bir hikaye yani o yaptıkları test, bilmiyorum sen girdin mi o teste ama.
Bende de olabilir. Ben sonrasında testlere girdim. Aslında benim hikayemde bu pandemi zamanında çok yoğun anksiyete, korku, gelecek kaygısı yaşadığımız dönemde ben bir lojistik firmasına çalışıyordum. Ve bulunduğum ofiste çok farklı diller konuşuluyordu. Kesinlikle okuduğumu anlayamaz hale geldim. Dedim ki yani ben aklımı yitireceğim, ben ne yaşıyorum? O şekilde gitmiştim. Bununla alakalı mesela birkaç uzmana gittiğimde birkaç uzmandan şunu duydum. Büyüdüğünde geçiyor. Sen bununla ilgili gayet yaşını almış ve artık hani böyleysen bile dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğun varsa bile artık bu semptomları yaşamıyor olman gerekiyor. O yüzden kendimi çok uzunca zaman uzaylı gibi hissettiğim, kendimi bir türlü anlayamadığım, özellikle mesela dürtüsel anlamda şeyi biliyorum, olmayacak bir yerde kalkıp masaya elimi vurduğumu, bununla alakalı çok zorlandığımı, mesela arkadaşlarımdan en çok duyduğum şey işte takma, boş ver, sen çok duyarlısın bu konularda, neden bu kadar duyarlısın diye ben hep kendimde yıllarca bir problem aradım. Aslında 2020 yılında teşhis aldım. 2020 yılında da ben bu konuyu çok iyi anlayamamışım. Çünkü bir ilaç başlandı, ilaç kullanmaya başladım. Bu sadece sanki bilgisayar başına oturduğumda çok uzun süre dikkat ve konsantrasyon gerektiğinde o ilacı almam gereken ve o benim o ilaç orada oturmamı sağlayacak. Ben bu sayede odaklanabileceğim ama onun dışında yapmam gereken bir şey yok gibi ta ki Ocak ayında seninle tanışana kadar, biliyorsun nasıl aradım. Acilen görüşmemiz lazım. Sen diyorsun şu an bir şey değil ama 15 dakika içinde döneceğim.
Gerçekten 3 gün boyunca duvara baka kalmak, hiçbir şekilde bir şeye başlayamamak, o duygusal çöküntülerle birlikte hani çok atıl ve hiçbir şey yapamaz bir hale gelene kadar ve sonrasında aslında görüşmelerimize, yani dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun hayatımın nerelerine sirayet ettiğini anladığımda böyle bir aslında tam olarak bundan yaşıyormuşum dedim ve bu inanılmaz, senin işte yalnız değilsin, gerçekten yalnız hissetmediğim, çok anlaşılmış hissettiğim bir andı. Aslında bu işte evet Bırak Dağınık Kalsın serisi de bizi izleyenler için kendilerini yalnız hissetmeyecekleri, anlaşılmış hissedecekleri bir seri olur umarım diyorum.
Aynen öyle.
Şimdi bununla alakalı evet biraz sosyal medyadan bahsedelim. Çok fazla şu anda da evet bir dönem büyüyünce geçer gibi bir yaklaşım varken şimdi de böyle her yerde sürekli bir <laughs> herkes bir DEHB'li, sürekli bu tarz videolar karşımıza çıkıyor.
Şimdi herkes sanki DEHB'li.
Bir de bununla birlikte bunun çok arkasına sığınmalarla da karşılaşıyorum. Yani evet ben DEHB'liyim ve bir şey yapamam zaten. Burada danışanların oluyor, sana nasıl geliyorlar, nasıl bu konularda nasıl düşünüyorsun, bunun arasındaki denge ne olmalı?
Ya çok çok güzel bir nokta. Yani öncelikle şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela dikkat eksikliği denilen konu aslında bizim dikkatimiz eksik değil. Eksiklik yaşadığımız nokta sürdürülebilir dikkat. Doktorum bana şey demişti, ormanda yaşasan çok şanslısın. Çünkü aynı anda çok fazla uyarana karşı eş zamanlı dikkat geliştirebiliyoruz. Ama günümüzün modern toplumunda işte az önce anlattığın gibi bir firmada çalışırken bilgisayar başında bir projeyi bitirmen gerekiyor ve sadece o noktada kalabilmen lazım. Aslında o anda o ofisin içerisinde hayat akıyor. Herkes konuşuyor, klima çalışıyor, işte kettle'ın sesini duyuyorsun vesaire. Devreleri kapatabilmen gerekiyor, yapmış olduğun işe olan sürdürülebilir dikkatini koruman gerekiyor. DEHB'te sıkıntı bu. O sürdürülebilir dikkati sağlayamıyoruz çünkü çoklu dikkate sahibiz. Hatta sabah da konuşuyorduk ya, bence hani avcı toplayıcı toplumda hayatta kalanlar, yani bence Homo sapienslerde hayatta kalanlar bence kesin DEHB'lilerdi.
Bizler.
Çünkü o günün şartlarında doğada savaş modunda, kaç modunda hızlı reaksiyon verebilecek, hızlı aksiyon alabilecek ve uyaranlara karşı süper dikkat içerisinde hepsine hakim olabilecek bir yaratılış ancak o şartlarda hayatta kalmayı sağlayabilirdi. DEHB tamamen bu. Dolayısıyla aslında hastalık değil, evet bir spektrum ve nöro çeşitli olarak algılanıyoruz dediğin gibi. Çünkü diğer dediğimiz aslında bizim gibi Burada kelimeyi doğru seçmek istiyorum aslında. Hani bir takım şeyleri yapamıyor demek ya da eksik demek de istemiyorum. Daha farklı beyin kimyasalları çalışan ve şu anda toplumdaki çoğunluğu oluşturan nörotipik beyinler ve onlara nazaran beyinleri daha farklı çalışan, beyin kimyasalları daha farklı işleyen, derece olarak daha az, daha eksik, daha fazla olan nöroçeşitli beyinler olarak bizler devreye giriyoruz. Sosyal medyada günümüzde bunun farkındalığının bu kadar artmış olması bence de hem iyi hem kötü. Yani iyi, insanlar çok uzun seneler sonra kendilerini anlayabiliyorlar. İyi çünkü dediğin gibi ya bunu yaşayan tek ben değilmişim deyip o yalnızlık hissini paylaşabiliyorlar. Çünkü kendini farklı hissedip, senin dediğin gibi uzaylı gibi hissedip kendini bir noktada izole eden kişi sayısı da çok fazla ya da maskeleyen kişi sayısı da çok fazla. Dolayısıyla bu kişiler için yalnız olmadıklarını ve bizler için yalnız olmadığımızı bilmek çok kıymetli. Çünkü yalnız olmadığımızı bilmek aynı zamanda anlaşılabilir olduğumuz anlamına geliyor. Yani birileri bizi anlayabiliyor, birileri bizi görebiliyor. Bence bu çok kıymetli. Bu anlamda sosyal medyada bu paylaşımlar kısmen hoşuma gidiyor. DEHB'in arkasına saklanmak kısmını naçizane, hani şahsi fikrim, hiçbir deplinin bunun arkasına saklanabildiğini daha görmedim. Saklanabilsek rahatlayacağız. Yani ben bazen şey diyorum. Ya okey, hani ben mesela bunu kullanabiliyorum bazen şirinlik olsun diye. Ya tamam unuttum ben depliyim diyebiliyorum ama hani bu gerçekten ciddi bir arkasına saklanma değil. Hani bununla eğlenebilmeyi öğrenmek için zaman zaman yapmayı deniyorum. Ama bugüne kadar karşılaştığım ama eş dost çevremde ama danışanlarımın içerisinde gerçekten depli olup da bunun arkasına saklanabilen daha hiç kimseyi görmedim. Saklanabilseler bence rahatlayacak.
Diyorsun. <laughs>
Evet, yani ama şu bence karıştırılıyor. Şimdi DEHB'in dopaminle bir ilişkisi var. Ama dopaminin bence modern toplumda şu anda hemen hemen tüm insanlıkla başka bir işi var. Çünkü çok hızlı tüketiyoruz her şeyi. Dolayısıyla sürekli bir haz peşinde koşuyoruz. Her şeye çok çabuk ulaşabildiğimiz için de çabuk sıkılıyoruz. Onu yapayım, o da olmadı. Hani hep şey diye tabir ediyorlar ya, işte İstanbul'da plazada yaşayan beyaz yakalılar. Hani şimdi bu noktaya geldiğimizde nörotipik beyinlerin de dopaminle sınandığı bir düzen içerisindeyiz. Bence o yüzden hani dopaminle ilgili Sınavda mücadele eden herkes ya da gündelik hayatta aşırı yüklenmeden kaynaklı unutkanlık yaşayan herkes kendini DEHB'li olarak addedilebiliyor. Merhaba diyorsun. Aa, merhaba ben de DEHB'liyim. Hayır değilsin canım benim. Yani sen değilsin. <laughs> Hani o öyle bir şey değil. Hani keşke o kadar minnoş bir şey olsa. O zaman bizler de öyle değil mi? Yani bunca yıl bu konuyla ilgili sıkıntı çekmezdik, maskelenmezdik, kendimizi saklamak durumunda kalmazdık, kendimizi zorbalamazdık. Çok minnoş görünüyor ama o kadar minnoş bir şey değil yani.
Kesinlikle. Peki tanı aldıktan önceki Alev ve tanı aldıktan sonraki Alev arasında nasıl bir farklılık var? Yani tanı almadan önce nasıl bakıyordun, şimdi nasıl bakıyorsun, neler kolaylaştı ya da bir şeyler zorlaştı mı? Tanı hayatında neyi değiştirdi?
Güzel bir nokta. Buna çok derinden cevap vereceğim. Çünkü şu gerçekçi değil en azından benim için. Aa işte teşhisi aldım artık planlama yapabiliyorum. Teşhisi aldım onu yapabiliyorum. Hayır, tabii ki medikal tedavi bunun bir parçası. Bu da çok kişisel bir şey. Medikal tedavi almadan DEHB'i yönetebilmeyi deneyenler ve bu konuda son derece başarılı olan kişiler var ki sen, bundan da bahsedelim. Tabii ki tedavinin bir böyle zihnini susturma, özellikle ilk dönemlerde hani daha böyle bir dinginleştirme gibi etkileri vardı. Ama benim için daha derinden bir etkisi vardı. Ne kadar hani hayatta duruşumuz ki beni tanıyanlar bilirler, böyle daha hani duygusal hassasiyeti anlamında en azından daha da dayanıklı olan bir kişiliğe sahibim. Ama buna rağmen kişilerin içten içe o kendini zorbalama kısmı var ya, yani dışarıya belki belli etmiyoruz. Hani tamam yapamadım, hani yetiştiremedim diyoruz ama o içeriden o yetiştiremediğin işi için seni kemiren, gece uyutmayan, hani sürekli konuşan ve kendini yetersiz hissettiren o duygu durumunu en azından anlayabilmeni sağlıyor. Yani benim hep söylediğim şey DEHB'i anlamak özgürleşmektir. Aslında özgürleştiğimiz şey bu. Bu DEHB'in arkasında saklanmak değil. Yani ben DEHB'liyim bunu yapamıyorum değil. Hayır, tabii ki yapabiliriz. Çünkü yapmayı öğrenebiliyoruz. DEHB ile yaşayabiliyoruz. DEHB'i yönetebiliyoruz. Bunları öğrenebilmek, bunu yönetebilmek mümkün. Tabii ki çok muazzam olmayabilir ama hayat bu. Öyle değil mi? Nörotipik insanların da ayakları takılabiliyor.
Kesinlikle.
Tökezleyebiliyorlar. Hayatta inişleri çıkışları var. Dolayısıyla bizlerin neden olmasın? Hepimizin var. Bu çok normal. Ama gün sonunda neyi neden yaşadığımızı ya da ne yaparsak ne yaşayabileceğimizi Öğrenebilmek, anlayabilmek, hayatımızı buna göre oryante edebilmek bence çok büyük bir zenginlik. Yani teşhis almanın hani bazen şey soruyorlar, yani teşhis medikal tedavi için mi? Ya hayır, bence teşhis almak ve de anlamak arkasından en büyük özgürleşmek diye düşünüyorum.
Kesinlikle insanın aslında yaşadığı şeyleri sebebini anlamak, nedenini anlamak. Biz yetişkin eğitiminde şey deriz. Aslında konunun nedenine ikna ettiğinde o kişiyi orada bir öğrenme sağlar diye. Tam olarak evet, özgürleşmek çok güzel tanımlıyorsun. Çünkü bir şeyi neden yaşadığını anlamak, hatta bunun meyvelerini ben yavaş yavaş toplamaya başladım. Bayram öncesi çok yoğun bir iş temposunun içerisindeydim ve çok uzun saatler çalışmak durumunda kaldım. Ve bir gün artık son işte Arife gününden bir gün önce ya da 2 gün önce çıktım fabrikadan, eve gidiyorum ve bir anda bütün kanım çekilmiş gibi, inanılmaz canım sıkkın ama bir sebep yok. Bunu bilmeden önce, yani o dopamin çekilmesi dediğimiz şeyi yaşamayı bilmeden, ne yaşadığımı bilmeden önce ne var acaba? Bilinçaltımda bir şey mi tetiklendi? Canım neye sıkıldı ki? Bugün ne oldu ki? Gibi buna anlamlı bir neden arıyor zihin biliyorsun ve sonrasında kurmaya başlıyoruz, üretmeye başlıyoruz.
Aynen.
Ve sonrasında direkt dedim ki Sevcan, gayet her şey yolunda, bir dopamin çekilmesi yaşıyorsun. Kendine çok fazla yüklendin. Biraz daha aslında öz şefkatimiz gelişiyor belki de.
Aynen öyle.
Eve gittim, bir duş aldım, dinlendim ve sabah kalktığımda yepyeni bir gün, dopamin seviyesi istenilen seviyeye gelmiş durumda. Ve anladıkça o aslında toplumdan duymuş olduğumuz eleştiriler ve sadece duyduklarımız değil aslında biz belki daha misli mislini kendimize yapıyoruz.
Her zaman için aynı şeyi söylüyorum. Bence DEHB'li bireylerin en büyük zorbacısı kendileri.
Ama işte o huzursuzluk hissi, işte mesela bir yaz tatilinde benim çocukluğumda hep bunlarla geçti. Ben son dakikacıyım, son dakikacıyım diyordum. Ama şu anda o son dakikacılıktan değil de o son zamandaki o adrenaline, oradaki o stresle birlikte o hiperfokus dediğimiz hiç bir şey duymaz hale gelip ve insanüstü bir orada performans gösterdiğimiz hal gelene kadar bütün bir yaz tatilini içimde bir pişmanlık, yapmadım ki yine erteledim, yapamayacağım, başaramayacağım deyip o huzursuzluk hissiyle sürekli yaşamak, bir yerden sonra o içimizdeki o ebeveyn mod deniyor ya, sürekli kendimize parmak sallayan hal, o çok fazla.
Aynen öyle.
Son olarak da aslında böyle izleyicilerimizin de DEHB'li olduğunu düşünürsek son bir soruyla bu bölümü tamamlayalım isterim.
Tamam.
Danışanların daha çok sana ne şikayetlerle geliyorlar? Yani Tanı almış ve bunu bilerek mi geliyorlar? Yoksa ben işte odaklanamıyorum mu? Ve en çok şikayet ettikleri şeyler neler?
Şöyle, zaten tanı benim işim olamayacağı için tanı almamış kişilere spesifik olarak bu alanda yardımcı olabilmem de çok mümkün olmuyor. Dolayısıyla ağırlıklı olarak zaten tanı almış, kimileri medikal tedaviye devam ediyor, kimileri medikal tedavi almadan DEHB'le birlikte yaşamayı öğrenmek istiyor, DEHB'i yönetebilmeyi öğrenmek istiyor. İlginç tarafı şu, tabii ki temel olarak hayatı organize edememek, planlayamamak, işte yetişememek gibi aslında DEHB'le birlikte gördüğümüz o buzdağının üzerindeki etkilerle geliniyor. Ama gün sonunda hep aynı noktada bir kendimizi buluyoruz. Kendini anlamak ve kendini anlamlandırmakla ilgili, önce kendini affetmekle ilgili, işte öz şefkatle ilgili noktalar aslında birçok şeyin temelini oluşturuyor. Ben genel olarak DEHB'le ilgili gelen, bizi zorlayan noktaları değerlendirdiğimde hem kişisel tecrübelerimle bunu söyleyebilirim, hem de hani koçluk sürecindeki danışanlarımla ilgili bu yorumda bulunabilirim. Bence en zorlanılan kısım duygusal regülasyon ve reddedilme hassasiyeti. Çünkü bu ve bununla birlikte gelen işte sınırı koyamamak, hayır diyememek, uyumlanma konusunda zorluklar vesaire vesaire, bunlar hepsi bir küme haline geliyor. Ve üzerine de işte planlama, organizasyon, zaman körlüğü gibi gibi şeyler eklendiğinde tam bir kaosa dönüyor. Dolayısıyla hani yabancı yayınlarda da bahsedildiği gibi aslında reddedilme hassasiyeti ya da duygusal regülasyon gibi problemler DEHB'le birlikte gelip en zor üstesinden gelinebilen iki alan. Dolayısıyla hani sorunu şöyle toparlayacak olursak, evet, danışanlarımın birçoğu genel olarak %60 planlama, organizasyon, zaman yönetimiyle ilgili gelse, %40'ı daha çok duygusal regülasyon, reddedilme hassasiyetiyle gelse de ve dürtüsellikle gün sonunda hemen hemen %100'ü temel noktada kök sebep olarak duygusal reddedilmeye bağlanıyor.
Ben de seni öyle buldum. <laughs> Evet, yani gecenin üçünde reddedilme hassasiyeti derken onunla ilgili kısa bir videonla karşılaşmıştım.
Evet, bizim yolumuz da böyle kesişmişti. Evet.
Kesinlikle. O zaman evet, uzaylı değilsiniz, deplisiniz. <laughs>
Evet, yani o uzaylı değilsiniz kısmı benim inanılmaz derecede hoşuma gidiyor. Benim podcastlerimde bir tanesi daha bir bölümde aynı şeyden bahsetmiştim. Yani her zaman farklı olduğumu biliyordum. Yani bir şey farklı ve şey derim, yani biri gelecek bir sabah ya Alev aslında sen bir süper kahramansın falan diyecekler diye bekliyordum. DEHB'li olduğumu öğrendim. Sen de uzaylı gibi hissediyordum dedim. Sen de DEHB'li olduğunu öğrendin.
Evet.
Ne mutlu, bence uzaylı halimiz de çok şirin. Konuşacak mı bu? Konuşmuyor mu? Ne yapıyor, böyle mi?
Aa, bence çok güzel. Evet, biz de böyle anlamıyorlar Sevcan.
Evet, bizi de anlamıyorlar.
Böyle mi duyuluyoruz acaba ya? Bence kesinlikle. <laughs>
Evet, o zaman bu bölümü tamamlayalım.
Evet.
Bizi takipte kalın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.